La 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 la. La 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 la. Şirin anne neredesin? Şirin anne neredesin?
Buradayım tatlım.
Ne yapıyorsun Şirin anne?
İyiyim tatlım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün seni aradım bulamadım.
Bulamadın mı?
Evet.
Allah Allah, ben de ne oldu biliyor musun? Burnum düştü, burnum. Her yerde aradım aradım burnumu bulamadım.
Aa, bakayım.
Bak bak, burnum yok, burnun.
Aa, gerçekten burnun düşmüş bakayım. Aa.
Ya ne olacak şimdi, ben hiç koku alamıyorum. Pastacı Şirin pasta yapmış ama onun kokusunu hiç alamadım. Mis gibi çilekli yapmış ama hiç kokusunu duyamadım, alamadım kokusunu.
Evet, biz bugün yedik çilekli pasta.
Ya pastacı Şirin'e söyle de bana da getirsin.
Pastacı Şirin, pastacı Şirin. La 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 la. Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Benim burnum düştü biliyor musunuz? Burnum kayboldu.
Bakayım.
Bak.
Aa, evet, gerçekten burnun yok.
Hiç yok. Aradım taradım bulamadım hiçbir yerde.
Ben de görmedim ki hiç ama bakarım bundan sonra.
Tamam, siz benim burnumu bir yerde görürseniz arayın beni, hemen burnumu almaya gidelim. Pasta yapmışsın, o pastanın güzel kokusunu duyamadım mesela, alamadım.
Pastamın tadına bakmak ister misin Şirin anne?
Evet, tadına bakacağım şimdi. Ay, o kadar çok acıkmışım ki kurt gibi acıkmışım. Ne kadar yedim, ne kadar yedim. Çok lezzetli olmuş pastacı Şirin.
Kendi ellerimle yaptım.
Biraz daha yiyeceğim. Ay bak, karnım davul gibi oldu. Davul gibi oldu karnım. Ah, bir de burnum olsaydı keşke.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bak, burada misafirler var.
Bakayım.
Kimlermiş onlar acaba?
Oo, bir sürü misafir gelmiş. Evet. Bunlar benim burnumu aramaya geldiler biliyor musunuz? Pony var, Elsa var, Pikachu var, Unicorn var. Bir sürü misafir gelmiş. Bizim Şirin köyümüze bakmaya gelmişler. Aa, Pony geldi.
Ne yapıyorsunuz Şirinler?
Vallahi iyiyiz biz de, burnumu arıyoruz Pony. Yardım eder misin?
Tabii ki ben her yere bakarım. Ben sizden hızlı giderim, hızlı koşarım, her yere bakabilirim.
Oo, çok güzel. Lütfen burnumu bulun.
Tamam, ben şimdi gideyim. O zaman her yerde senin burnunu arayayım Şirin anne, olur mu?
Teşekkür ederim.
Olmazsa benim burnumu da, burnumu değil de boynuzumu da sana burun olarak verebilirim. Bak benim boynuzum var.
Evet, buruna benziyor. Senin boynuzunu çıkaralım, benim Burnuma takalım. Aa, olur mu acaba? Bak elimde mor bir tane nar var. Sen de mor renksin. Hem de uyar.
Tamam o zaman ben şimdi gideyim senin burnunu alayım. Tekrar gelirim ben buraya.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim Pony. Teşekkür ederim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.